Ah, E B A'daki ödevleri de yaptım. Hmm, çarpım tablosunu da ezberledim. Ee, bütün ödevlerim bitti galiba bugünlük. Of, biraz da YouTube'a gireyim. Kübra Nisa'yı izleyeyim. Hmm, tamam. Ha, bu kız da çok eğlenceliymiş ya. Aa, şurada Han kanalı da izleyeyim. Onda harika videoları varmış. Bakayım. Ya bu çocuk çok komik ya. <laughs> Ay babam geldi galiba. Kapat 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 kapat.
Kızım!
Kapat kapat kapat.
Kızım!
Ha, e, efendim babacığım merhaba.
Ya ne oluyor burada ya? Ne zaman yukarı çıksam bu bilgisayar açık.
E, e, şey babacığım bak köpüşler var tam.
Ya ben sana demedim mi dersini çalış diye. Bu ne bu? Bu köpekler ne bunlar ne?
E, babacığım e, hayvan sevgimiz işte, hayvanları iki var. Çok seviyorum hayvanları.
Bitirdin mi derslerini sen?
Evet hepsini bitirdim. Kontrol edebilirsin. E B A'daki bütün ödevlerimi yaptım. Zobzoma da girdim. Hepsini yaptım baba.
Tamam, öğretmenin tekrar mesaj atmış. Şunları da yap. Al. Bu ne böyle ya?
Ya ya baba.
Bak biz senin zamanındayken başımızı dersten kaldırmazdık dersten.
<laughs>
Siz hiç olamamışsınız ya. Şunlara bak, köpek bakıyor orada ya.
Ya. Tamam değiştireyim o zaman.
Kızım bak bu dersler bitecek. Annem bak bana kızıyor sonra.
Ay kapat.
Beni çıldırtma.
Tamam tamam baba.
Bak bir daha yukarı çıktığımda eğer seni bir bilgisayarın başına göreyim o zaman görürsün sen.
Baba tamam da ödevleri bilgisayarda depodan yapıyoruz sen. Tövbe estağfurullah, bu adam beni delirtecek.
Tamam oyuna girme o zaman. Hadi hallet.
Tamam tamam. He, sen bir git, ben şimdi Roblox'a gireyim hemen. Roblox. <laughs> Şuradan giriş yapalım. Ya bu adam beni katil edecek ya. Bu babam niye böyle sıkıcı bir adam oldu ya? Of. Sürekli ödev yapmamı istiyor ya. Sürekli ödev, sürekli ödev. Artık sıkıldım ya.
Kübra gel buraya.
Ya. Efendim baba.
Yanıma gel çabuk, aşağıda bekliyorum.
Efendim baba, efendim.
Kızım git bana bir çay koy.
Babacım az ye de bir... Neyse babacım. Eşek tut kendini ya. Of. Nerede şu dolaplarda bir şeyler var?
Bu televizyonun kumandası nerede? Ne yaptın gene?
Bilmiyorum ki babacım. Babam.
Açılmıyor bu. Bozuldu mu?
Aa, babacım kola var, içer misin?
Allah Allah.
Çay kalmamış evde.
Tamam ver. Bak gözümün önünde içiyor bir de ya.
Tamam.
Ben alırım.
Of var ya.
Allah Allah.
Oh, mis gibiymiş tadı da. Baba annem bugün...
Şu dolabı kapat.
Tamam baba, bağırmadan bir konuş. Niye bağırıyorsun? Ee, baba bir şey diyeceğim. Bugün annem gelmeyecek galiba, nöbetçi.
Aynen annen nöbetçi, ben de kaldı yine. Şu dolabı kapat dolabı. Yeni dolap mı alacağım ben durmadan?
Tamam baba.
İki yılda bir dolap mı alınır? Ne bu böyle ya?
Ya of, bana ne kızıyorsun baba ya?
Çık yukarı dersini çalış ya.
Ya o.
Ne? Ver şu telefonunu ya. Ver şu te- telefonu nerede?
Ya ya yok o da
Yukarıda mı? Ver şunu. Ne oynuyordun sen? Bo Borlox mu ne? Bir şey oynuyordunuz. Şunu sileyim de telefondan ha.
ya baba.
Al.
Şunu da nerede o? Ne oynuyordum? Bir de Brawl Stars mıydı? Neydi? Bir şey oynuyordun. Onu da sileyim.
Ya of, kafamı vuracağım şuraya vuracağım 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 vuracağım.
Ha. Çık çık çık. Heh. Tamam. Hadi hadi. Hadi derse, hadi derse.
Ya. Ya.
Çıldırttın beni ya.
Allah'ım ya.
Bu ne böyle ya?
Ya.
Aa, Survival varmış. Ne kadar güzel zıplıyor bak.
Ya uf, ne kadar gıcıksın baba ya. Beni, beni odaya hapsedip kendisi gitmiş aşağıda Survivor izliyor ya. Of.
<laughs> Acun abi çok komiksin ya.
Bir de bir de koltuktan değişik değişik oturuyor ya. Allah'ım çılgın bu adam. Ama ama baba sen görürsün var ya, sen görürsün. Ben yapacağım biliyorum. Zaten hiç dışarıya da çıkarmıyorsun. Dur bir izin alayım da belki izin verir. E, baba, baba.
Efendim kızım.
E, birazcık dışarıya çıkabilir miyim arkadaşlarımla?
Çık yukarı. Yukarı çık. Daha konuşmak istemiyorum.
Tamam baba, çıkıyorum.
Hayır, dışarı çıkma, yukarı çık.
Niye?
Yani dışarıda ne yapacaksın?
Baba, baba ama canım sıkıldı baba.
Etraf hastalık kaynıyor.
Lütfen, lütfen.
Yok. Yok. Bak dışarı bakıyorum şuradan. Bak hiçbir tane çocuk dışarıda yok. Senin ne işin var dışarıda?
Baba.
Çık yukarıda dersini yap.
Baba.
Öğretmenin de izin vermedi zaten. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi. Çık yukarı.
Baba benim...
Çık.
Ya bu mu ya? Uf.
Bak elimde imkan olsa şurayı direkt kapattıracağım yani. Şurayı direkt kapattıracağım o kadar.
Ya of baba ya.
Bak hala orada bak Roblox açmış ya.
İşte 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 şunu da işte. Ha şudur. E, tamam babacığım tamam. Uslu çocuk olacağım baba.
Bak kızım.
Hı.
Bak beni sinir etme. Ya versene sen şu telefonu ya.
Ee, ne oldu?
Şu telefonla şu tabletini ver ya.
Ya baba ya.
Şuraya da bilgisayarda da sadece bir tane siteye girebil.
Ya baba.
Heh, E B A'ya gir, Zoom'a gir. Heh, bunları da gireyim. Çık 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 çık. Heh, tamam. Hadi hadi kolay gelsin kızım. Bu telefonla tableti şimdi aşağıda bir güzel kırayım da sen aklın başına gelsin.
Uf, tamam.
Şu garajda kırayım da. Heh. Çıt çıt çıt. Oh. Oh şöyle bulaşık makinesini de içine atayım şöyle çalışsın burada. Oh.
Ya baba. Baba tamam.
Çık yukarı.
Tamam ben uyuyorum.
Kızdırma beni.
Uyuyorum baba tamam. Akşam oldu, sen de uyu.
İki, iki günde bir bu nedir ya?
Sen de uyu istersen, akşam oldu.
Ben koltukta uyurum. Ya da gideyim de yukarıda uyuyayım. Sırtım ağrıdı biraz.
Ben bugün burada uyuyacağım.
Benim yatakta uyuyor ya. Ben de şurada uyuyayım bari. Lan şu son bilgisayar başında bir şeyler izleyeyim de öyle uyurum.
<laughs> Ah, uyudu mu? <laughs> Uyudu galiba. Bakayım. Vallahi bilgisayar başında uyumuş. Şu cebinden anahtarı alayım.
<laughs> Şu an uyu- Kübra uyu git yerine kızım.
Uyuyorum baba, uyuyorum. <laughs> Baba sen şimdi görürsün. Anahtarları alayım. Yakışıklı komşu çocuğuyla beraber hala bırakacağız. Sen demek beni evden çıkarmazsın ha. <laughs> Görürsün sen, görürsün.
Hmm.
Allah kaç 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 görmesin. Kapıyı da kilitlemiş, çıkamıyorum ya. Of, neredeydi? Şu, şuradan açıyordu. Ha? Tamam. Hop. Hadi eyvallah, ben kaçtım baba. <laughs> Hay babamı nasıl kandırdım ama. Şimdi, şimdi gidip <laughs> yakışıklı komşu çocuğu Oğuz'la beraber alemler akayım. Huhu. Bana bir davetiye getirmişti galiba, parti var diyordu. Ay babamın anahtarlarını da aldım, arabası da var. Oh mis gibi. Ay ay birileri var, kızlar var. Neyse bunlar e, başka insanlar, bunlara çok şey yapmayayım. Ben Oğuz'un yanına gideyim. Tık tık tık. Oğuz burada mısın?
Kapı açık ya.
Ay şaşkın kapıyı açık bırakmış ya. Ay çekemiyorum. Ya of. Heh, tamam girdim. Oğuz neredesin? Oğuz. Aha uyuyor. Oğuz uyan uyan uyan. Ay.
Ne oldu be? Ay
Ay şey e, bir şey diyeceğim. Gel gel buradayım buradayım.
sen nasıl girdin eve ya?
Ya şaşkın kapıyı açık bırakmışsın.
A- Allah Allah. Dur bakayım. Garip. Her neyse. Ne oldu? Niye geldin ya?
Ya <laughs> bir şey diyeceğim. Sen bana geçen gün e, bir davetiye getirmiştin ya, hani parti var gelmek ister misin demiştin ya.
Evet bu saatlerde zaten başlayacaktı da işte sen gelmiyorsun diye ben de gitmesem mi diye öyle şey uyu uyumaya kestirmiştim kendimi.
Hı hı. Ay, ben e, gelmeye karar verdim ama yalnız bir sorunum var.
Ne sorunu?
Şey e, ben babamdan habersiz kaçtım. Babam duyarsa bacaklarımı kıracak.
Ha, tamam bir şey olmaz ya tekrar geliriz. Gel biraz aşağıda bir şey yapalım. Ü- Üstün falan iyi mi böyle?
Bakayım. Hmm, güzel ya, bir şey olmaz işte, gidip eğlenelim. Boş ver, vaktimiz yok. Hadi gidelim bence.
Tamam. Allah Allah. Heh, şuradan bir anahtarları alayım hemen geliyorum.
Tamam.
Senin arabayla mı benim arabayla mı gidiyoruz?
E, fark etmez. Bizim arabayla gidelim istersen, ben babamın anahtarlarını da çaldım.
Ya vallahi iyi olur. Ben de benzin doldurmadım da arabaya. Gel sizinkiyle gidelim.
Tamam hadi gidelim. Ay, ben çok merak ediyorum.
Gel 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 çabuk çabuk çabuk.
İlk kez partiye gideceğim. Hadi.
Of kızım bildiğin gibi değil ha bu partiler. Fena oluyor.
Hadi gel, bizim evin önünde sessiz ol yalnız. Babam uyuyor. Uyanırsa ikimizin de bacaklarını kırar. Gel hadi gel. Bak canım babam plakaya da benim adımı koymuş.
Gel. Sen, senin ehliyet, senin ehliyetin vardı değil mi?
Aslında iyi adam da
Sen kullan istersen. Heh.
var var.
Tamam hazırım.
Ulan biraz göremiyorum ama artık olduğu kadar.
Bindim. Tamam.
Or gel gel de gel gel de. Lan çarpacağım.
Gel gel gel. Dön dön döndür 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 döndür. Oo.
Lan sürtüyor araba. Söylesene sürtüyor diye.
Ay ya benim ehliyetim yok ki, ben nereden bileyim. Hadi sen de çok gürültü çıkardık. Şimdi babam uyanacak ya.
Heh, şuradan mı gideyim?
Hadi hadi. İn aşağı. Aşağıya ya, hayır hayır. Aş Aa, yokuş aşağı gidemez bu araba. Ay, öldüreceksin bizi.
Allah.
Ne yapıyorsun?
Allah. Tamam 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 tamam.
Ay, ödüm koptu.
Toparladım tamam toparladım. Sıkıntı yok.
Heh, şimdi buradan sola gideceksin.
Heh.
Sola. Arabaya dikkat et bak. Arabaya dikkat et, çarpma. Heh, dur.
Ya bu sokağa bırakılır mı araba ya?
Dur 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 dur. Şurada bir yerdeydi. Neredeydi parti evi?
Anam polis var lan.
Ha? Ay polis, dikkat et.
Çaktırmadan geçerim ben.
Tamam. Şuraya bir dakika geçiyoruz.
Çaktırmadan geçerim.
Ya dur.
Dur çaktırmadan şey geri alıyorum tamam mı?
Geri al, geri al. Bak geçtik zaten. Şurada Club Brooks yazıyor. Oraya gideceğiz işte. Doğum şey parti oradaymış.
Tamam dur. Çaktırma.
Ya polislere yakalanırsak var ya mahvoluruz.
Eh, tamam. Yok ya ne yakalanacağız? Nereden görecekler?
Tamam. Heh, tamam.
Güzel mi böyle park ettim ama.
İyi iyi, çok güzel. Hadi gel. Burasıydı işte. Ay çok heyecanlıyım.
Oy bak bu saatte başlıyormuş. Cuppa cuppa yazıyor.
Ya Oğuz, e, burası kapalı, kapalı galiba. Pek kimseler de yok. Ben e, burayı çok beğenmedim. Çok güzel gözüküyordu, eğlenceli gözüküyordu ama pek beğenmedim ya.
Yok güzel değil ya. Gel Kübra benim bildiğim başka bir mekan var. Hani aslında sen de biliyorsun ya. Gidelim mi oraya?
Neresi? Neresi?
Gel gel.
Tamam geliyorum. Hadi gidelim. Oy, çok heyecanlıyım. Hadi hadi.
Gel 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 gel. Şurada kalıyor bak.
Nerede nerede?
Bak burası işte. Stüdyo.
Dans stüdyosu mu? Aa, bir dakika bir dakika ben e, yoruldum birazcık da susadım.
Aynen.
Şurada dondurmacı vardı. Dondurma yiyelim mi birlikte?
Olur. Sen ısmarlıyorsan yeriz.
Hadi ısmarlıyorum. Hadi hadi. Ay bir şey diyeceğim. Oğuz. Babamın arabası yok. Ayva yedim.
Ay çek şuraya çekmişler. Tamam sıkıntı yok. Ben alırım. Sıkıntı etme.
Tamam. Gel hadi gel. Dondurma yiyelim şuradan. Ee, ben çikolatalı alacağım. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dondurma da çok güzelmiş. Ay.
Hmm, hmm.
Oğuz.
Ne oluyor lan?
Polisler geldi. Hii, babam galiba bizi şikayet etti.
Eyvah. Ee, ben yavaştan o zaman kaçayım sen halledersin.
Hayır, lütfen yalnız bırakma ya. Biz beraber gelmiştik.
Tamam tamam ben halledeceğim. Ee, polis abi e, te- lan
Dur dur polis abi, dur polis abiler bekleyin, tamam biz e, yanlış bir şey yaptık galiba.
bence biz arabalarına binelim Kübra yoksa bizi vuracaklar.
Gelin diyorlar, çok sinirliler. Ay Oğuz çok korkuyorum.
Eyvah ben arka koltuğa doğru şöyle.
Ben de Oğuz ne yapacağız şimdi, bizi karakola götürüyorlar. Ay
Ya bir şey söyleyeceğim. Şuradan şurasıydı. Niye arabayla aldılar bizi? Manyak mı bunlar ya?
bilmiyorum, ödüm kopuyor. Ay.
Polis amcalar biz.
Allah.
Polis amcalar biz masumuz. Getirin onları.
Biz bir şey yapmadık. Sadece dondurma çekti canımız bu saatte. Nereden bulalım? Babamız da almıyor ki. Gerçi bu kızın babası almıyor. Benimki alıyor da.
Ya, memur hanım siz çok tatlı gözüküyorsunuz.
Allah.
Bizi evimize bırakır mısınız? Gidebilir miyiz? Hayır hanımefendi, gidemezsiniz.
Rab
Siz, siz evden kaçmışsınız ve babanız sizi arıyor.
Allah.
A- ama hanımefendi e, yanlışlığınız var galiba. Bakın biz e, arkadaşımla dondurma yiyorduk orada. Hanımefendi, hanımefendi, beyefendi şikayet var hakkınızda.
Evet evet dondurma. Allah Allah ne şikayeti ya.
Oğuz, Oğuz, Oğuz hapse götürün diyor. Allah.
Kübra.
Efendim.
Kapı açık kaçsak mı?
Bence de üç, iki, bir. Kaç, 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 hadi kaç, kaç, kaç. <gasps> Bizim eve doğru.
Babanın arabasına doğru gel. Çabuk gel.
Tamam, koş. Allah geliyorlar. Koş, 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 koş. Çabuk arabaya bin. Çabuk, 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 çabuk.
Gel atla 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 daha yakalayamazlar.
Atladım. Ay bekle, dur, binemedim. Allah, binemiyorum arabaya heyecandan.
Lan binsene bin bin bin.
Bir dakika, binemiyorum.
Sağ sol evet tamam.
Koş, koş.
Lan polis de bindi. Allah indirdim.
Koş, peşimizdeler.
Çabuk.
Koş, koş, koş. Allah.
Araba bu kadar basıyor ne yapayım? Allah polis arabası geliyor.
Bence acilen bizim eve gitmeliyiz. Onları atlattık galiba. Bakayım.
Mantıklı mantıklı ben garajı açarım.
Atlattık. Tamam tamam atlattık. Koş koş. Onlar gelene kadar, köşeye dönene kadar biz çoktan gideriz. Ya Oğuz. Vallahi babam, babam benim ağzımı burnumu kıracak. Koş koş koş.
Bak bir daha böyle bir şey yaptırma bize tamam mı?
Tamam söz. Koş, polisler peşimizdeydi. Ay.
Açıl lan açıl lan açıl lan açıl lan.
Koş. Çabuk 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 hadi hadi.
Tamam yarın alırsınız arabayı buradan.
Tamam.
Ana ana.
Ay.
Oy.
Of.
Oy. Ay.
Ya bir şey diyeceğim, ben bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Ben çok korktum.
Ay ben de yapmayacağım.
Bundan sonra babamdan habersiz hiçbir yere gitmeyeceğim. Zaten eve gidince bacaklarımı kıracak.
E, Başkası aldı arabayı ben yukarıda uyuyordum baba dersin belki inanır ya bilmiyorum ki.
Dur bakayım, inşallah öyle olur. Hadi ben eve gidiyorum. Hoşça kal o zaman.
Hadi al şu arabanın da anahtarını yarın buradan çıkartırsın.
Ver.
Hadi bay bay.
Tamam çıkırt. Hadi bay bay.
Bay bay.
Sonunda eve geldim. Ay acaba babam ne yapıyor? Ay, sessizce bakmalıyım ona. Ay Allah. Bakayım. E babam uyuyor. Kim bizi şikayet etti o zaman? Ay bakayım.
Ha uyuyorum Kübra uyuyorum ha uyuyorum.
Baba!
Ne oldu baba, ben uyuyorum.
Gel buraya gel.
Piş, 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 piş.
Ha, sen uyuyor muydun?
Hı hı. Piş.
Ha, bizim arabayı kim çaldı peki?
Ne arabası baba? İyi misin? Yüzüne bir şey olmuş galiba. Ben uyuyorum. Piş, piş,
Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan bizim araba nerede?
piş. Yan komşunun orada olabilir acaba. Piş. Rüyamda öyle görmüştüm de baba.
Yan komşu mu?
Piş,
Ben bir gideyim o yan komşunun oğlunu da zaten bacaklarını kıracağım.
piş.